Evet arkadaşlar, yine coğrafya dersinde Türkiye'de sanayinin gelişimi konusunu işliyoruz arkadaşlar. Türkiye'de sanayinin gelişimine bakalım. Arkadaşlar sanayileşme adına en önemli adım bin dokuz yüz yirmi üçte e, İzmir birinci İktisat Kongresi'nde atılıyor. Hatta bin dokuz yüz yirmi yedi yılında da arkadaşlar Teşviki Sanayi Kanunu çıkartılıyor. Teşviki Sanayi Kanunu çıkartılıyor fakat uygulanamıyor. Neden? Çünkü arkadaşlar sen e, bir savaştan çıkmışsın. Yani ayranın yok içmeye, diyorsun ki fabrika kur, bu da olmuyor. Ve ne yapıyor? Devletçilik sektörü ön plana çıkıyor arkadaşlar. Şimdi burada özellikle de şuna bakmamız gerekiyor arkadaşlar. E, devlet teşvik ediyor. Teşvik edicidir arkadaşlar devlet. Şimdi bu anlamda ne yapar? Fabrika kurmaya yarayacak makinelerin ithalatında, yani dışarıdan alımında gümrük vergisi. Devlet diyor ki bir fabrika kuracaksan bunun diyor e, malzemelerini getirirken yurt içerisinde giriş yaparken gümrük vergisi uygulayacağım. Yolların ve ulaşım araçlarının geliştirilmesi. Sen bir ürünü aldın, ulaştıramazsan tüketiciye sıkıntılı arkadaşlar. Ve sanayi teşvik edici kanunlar arkadaşlar. Teşviki sanayi kanunu dedik buna örnek. Kredi sağlayacak bankalar. İşte arkadaşlar Sümerbank mesela bez fabrikalarının kurulmasında etkili. Etibank işte madenlerin işletilmesinde. Sanayi sektöründe çalışacak elemanları yetiştirmek arkadaşlar. Burası çok önemli. Burada özellikle de e, pek şu anda gündemde değil ama en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar meslek liseleri. Çünkü sen meslek liselerini arkadaşlar iyi bir şekilde yetiştirirsen, burada Kayseri'de yanlış hatırlamıyorsam O S B Koleji var arkadaşlar. Organize Sanayi. Bu da devlet destekli yine. E ne yapıyor? Sanayiye eleman yetiştirmek için arkadaşlar. Biz de ne yazık ki derse alakası olmayan insanlar arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Sanayiye teşvik ediyoruz. İşte e, meslek lisesi okusun diye. Ama Avrupa'da en gözde lise arkadaşlar meslek lisesidir. Yani kalifiye eleman lazım. Ben mobilyadan mezun olduysam mobilya dükkanını sadece ben açabilirim. Ya da ben işte berberlik konusunda bir belgem varsa onu sadece ben açabilirim. Onun için arkadaşlar bu e, eğitim öğretim, yani iyi bir eleman yetiştirmek sanayiye çok önemli arkadaşlar. Evet, şöyle bir soru sormuş Ö S Y M. Bakalım, diyor ki Türkiye'nin sanayileşme süreciyle ilgili diyor aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Cumhuriyet'in ilk yıllarında tarıma dayalı sanayi vardı. Evet, çünkü fabrika olmadığı için tarıma dayalı sanayi. bin dokuz yüz ellili yıllarda birlikte sanayi ürünleri dış alımına hız verildi. Evet. Planlı kalkınma döneminde sanayileşmeye, kalkınma planlamada özel önem verilmiştir. Doğru.
bin dokuz yüz otuzlu yıllarda devletçilik ilkesi ön planda. Bağlı olarak kimya, demir çelik, özellikle de Zonguldak'taki demir çelik sanayisinin temelleri atılmıştır. Evet, bunların hepsi doğru. Ama şurada baktığımız zaman arkadaşlar diyor ki bütün illerin kalkınmada öncelikli yöreler içerisinde yer alması sanayi geliştirmiştir. Arkadaşlar kalkınma projeleri var. İşte GAP gibi Güneydoğu Anadolu bölgesi, DOKAP gibi Doğu Karadeniz, işte Z B K, Zonguldak, Bartın, Karabük gibi. Bunlar arkadaşlar e, fark ettiyseniz bölge bölge kalkınma var. Yani devlet tüm Türkiye toptan kalkınsın demiyor, diyemiyor. Bölge bölge yani. Onun için bütün illerin kalkınmada öncelikli yöreler içerisinde yer alması diye bir şey yok. Bölge bölge kalkınma planı uygulanması lazım arkadaşlar. Bir anda hemen kalkınalım demiyoruz arkadaşlar. Diyemiyoruz. Şimdi baktığımız zaman Türkiye'de arkadaşlar sanayi kollarının dağılımına baktığımız zaman hemen hemen bütün sanayi kolları bulunmakta arkadaşlar. Genelde yoğun olan yerler, bakın Kuzeybatı'da İstanbul önemli bir sanayi merkezlerden bir tanesi. İzmit, Kocaeli, hatta burada petrol rafinerisi var. Adapazarı, Bursa, hatta ilk yerli tramvayımız Bursa'da, e, ismi de İpek Böceği. Batı'da ise İzmir, İzmir'de Aliağa arkadaşlar önemli bir yere sahip petrol rafinerisi. Manisa, Aydın, Denizli, buralar arkadaşlar e, batıda önemli bir yere sahip sanayi merkezlerinden. İç kesimlerde Ankara, Ankara ve Eskişehir'de arkadaşlar hatta Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde uçak fabrikaları vardı. Konya, Seydişehir mesela alüminyum fabrikası var. Kayseri hatta serbest bölgesi açısından da önemli bir yere sahip arkadaşlar. İç Anadolu bölgesinin en gözde sanayi merkezlerinden bir tanesi. Evet, güneyde arkadaşlar Mersin. Hatta burada e, geçen derste işlemiştik arkadaşlar. Mersin Akkuyu'da e, nükleer santral.
Hocam sesiniz gidip geldi.
Tamam, biraz daha yaklaşayım. Evet, Mersin Akkuyu'da arkadaşlar önemli bir yere sahip. Adana, şunu söyleyeyim. Adana Antalya'ya göre çok çok gelişmiş bir il arkadaşlar. İskenderun Hatay. Hatta İskenderun Hatay'da demir çelik fabrikası var. Burada demir çelik fabrikasının olmasının sebebi arkadaşlar ulaşımdan dolayı. Gaziantep Güneydoğu Anadolu bölgesinde önemli bir yere sahip. Kahramanmaraş'ta da, Afşin Elbistan'da arkadaşlar burada lignitten elektrik üretiyoruz. Kuzeyde Zonguldak arkadaşlar. Zonguldak'ta özellikle de demir çelik fabrikası var. Zonguldak, Ereğli'de, Karabük'te. Samsun, hinterland'ı geniş bir yer. Aynı şekilde Trabzon'da, Karadeniz'de önemli sanayi merkezlerinden bir tanesi arkadaşlar.
Doğuda Malatya, Elazığ, Erzurum arkadaşlar doğuda önemli bir yere sahiptir bunlar sanayi açısından. Evet, Türkiye'de sanayi tesislerinin kurulup gelişmesinde etkili olan faktörler ham madde arkadaşlar. Bakın burası çok çok önemli bir yere sahip ham madde. Şimdi et ve süt üretiminde arkadaşlar bakın Kars, Erzurum, Kars özellikle de arkadaşlar önemli bir yere sahip. Neden? Erzurum, Kars'ta arkadaşlar dünyanın en verimli toprağı çernezyum var. Fakat ekilip biçilemiyor. Sebebi de arkadaşlar şu. Burada dağlık olduğu için, iklim olaraktan da soğuk olduğu için ekilip biçilemiyor. Bu adamlar ne yapacak? Tabii ki hayvancılıkla uğraşacak arkadaşlar. Yani et ve süt üretiminde önemli bir yere sahip olacaklar. Çünkü adamlar tarımla uğraşamıyor. Kars, Ağrı, Van, Diyarbakır, Şanlıurfa özellikle de küçükbaş hayvancılıkta önemli bir yere sahip. Edirne, Bolu arkadaşlar. Evet, unlu mamullerinde arkadaşlar, un ve unlu mamullerinde tahıl ambarı dediğimiz yer Konya arkadaşlar. Konya tahıl ambarı. Eskişehir, Ankara, Karaman bisküvi fabrikasında önemli bir yere sahip. Aksaray. Buralar arkadaşlar İç Anadolu bölgesi, dikkat ettiyseniz biraz daha yoğunlukta. Konserve ve içecek sanayisinde arkadaşlar İstanbul, Balıkesir, Çanakkale, İzmir, Afyonkarahisar, Aydın, Uşak. Arkadaşlar bunlar konserve üretiminde ön planda ama tüketiminde değil. Neden? Çünkü buralar biraz da iklim olarak Akdeniz iklimi etkisinde olduğu için konserve üretiminde ön planda fakat tüketiminde ön planda değil. Neden? Çünkü zaten taze sebze ve meyve var. Bir daha değil mi konserve yapmaya gerek yok. Şimdi gelelim pamuklu dokumada arkadaşlar. Pamuklu dokuma Adana, Denizli, Aydın, Gaziantep, Kahramanmaraş. Şunu unutmayalım. Pamuklu dokumada fabrika açısından baktığımız zaman ham maddeye yakın olma zorunluluğu yok arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Pamuklu dokumada fabrika açısından, yani pamuklu dokuma fabrikası, işte tekstil diyelim biz buna arkadaşlar. Bu alanda ham maddeye yakın olma zorunluluğu yoktur arkadaşlar. Sebebi de şudur. Pamuk arkadaşlar bozulmaz ve hafif olduğu için taşıma noktasında da sıkıntı yok arkadaşlar. Bir daha söylüyorum, pamuklu dokumada ham maddeye yakın olma zorunluluğu yoktur. Çünkü pamuk bozulmaz kolay kolay. Bir de arkadaşlar taşınması kolaydır. Evet, ipekli dokumada arkadaşlar ilk etapta Bursa, son zamanlarda arkadaşlar özellikle de e, ipekli dokumada Bursa, Diyarbakır sorularda en çok gelen.
Diyarbakır ve arkadaşlar Antalya. Pamuklu dokumada bir daha söylüyorum. Bursa, e, Diyarbakır ve Antalya arkadaşlar sorularda en çok gelen arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar petrol e, rafinerisi açısından bakalım. Şöyle. Arkadaşlar petrol e, rafinerisine baktığımız zaman sadece petrol çıkan yer Batman'dır arkadaşlar. İzmir Ali Ağa, Mersin Ataş, Kırıkkale Orta Anadolu. Buralarda arkadaşlar e, petrol rafinerisi var. İzmit İpraş'ta, Mersin Ataş'ta arkadaşlar buralarda petrol rafinerisi var. Fakat sadece petrol çıkarılan tek bir yer var. O da neresi? Tabii ki arkadaşlar Batman arkadaşlar. Petrol çıkarılan tek bir yer var. O da Batman. Tütün sanayisi arkadaşlar hatırlarsanız dedik ki Türkiye tütün açısından dünyada önemli bir yere sahiptir. Ee, hatta devlet kontrolündeydi. Devlet kontrolünde olmasının sebebi de arkadaşlar kaliteyi koruma adına tütün. Samsun, İzmir, Manisa arkadaşlar, Bitlis burası önemli bir yere sahip. Halı ve kilim arkadaşlar dokumacılığında Hereke, Bünyan, özellikle de arkadaşlar Kayseri Bünyan hala yine halı kilim dokumacılığında önemli bir yere sahip. Isparta, Uşak, özellikle de battaniyede arkadaşlar Milas, Gaziantep, Siirt, buralar arkadaşlar halı kilimde ön plana sahip arkadaşlar. Evet, şöyle bir soru gelmiş Ö S Y M. Diyor ki aşağıdakilerden hangisinde verilen endüstri kuruluşunun işlendiği ham madde kuruluşun bulunduğu yörenin dışından getirilmektedir? Yani sana diyor ki hangisi diyor ham maddeye yakın değildir diyor arkadaşlar. Hangisi ham maddeye yakın değil? Bakalım arkadaşlar hangisi ham maddeye yakın değil? Uşak'ta şeker fabrikası. Arkadaşlar Uşak, hatta ilk şeker fabrikalarından bir tanesi Uşak Alpullu Şeker Fabrikası. Konya Seydişehir'de alüminyum yani boksit. Boksitten alüminyum yapılıyor. Alüminyumdan da konserve kutuları yapılıyor arkadaşlar. Bu da ham maddeye yakın. Manisa Soma'da termik santral var. Şimdi Manisa Soma'da neden termik santral var? Orada lignit çıkıyor arkadaşlar. Yine oraya yakın.
Elazığ'da ferrokrom tesisi var arkadaşlar. Ferrokrom tesisi yani krom fabrikası iki yerde vardı. Birisi Elazığ, diğeri ise Antalya'da. Yine ham maddeye yakın. Ama İskenderun'da demir çelik fabrikası var. İskenderun'da neden demir çelik fabrikası var? Burada demir de çıkmıyor, çelik de çıkmıyor. Sebebi arkadaşlar ulaşım, yani limandan dolayı buraya arkadaşlar demir çelik fabrikası kurulmuştur arkadaşlar. Yani bir daha söylüyorum, ham maddeye yakınlık söz konusu değil arkadaşlar. Evet, ulaşım. Arkadaşlar dedik ki hatırlarsanız bir yer gelişmiş ise ulaşım ağı gelişmiştir. Ya da ulaşım ağı gelişmiş diyorsan orası kesinlikle gelişmiştir arkadaşlar. Yani e, ulaşım gelişmişlikle paraleldir arkadaşlar. Bakın ülkemizde sanayinin batı kesimlerinde yoğunlaşmasında İstanbul, İzmir'de önemli limanların bulunması, yani ulaşım ağının gelişmesidir arkadaşlar. Bunun yanında bakın İskenderun'da İsdemir, demir çelik fabrikası var. Neden? Ulaşımdan dolayı. Samsun'da bakır arkadaşlar işleme tesisleri var. Bakır fabrikası var. Bu hinterlantı geniş olduğu için. İzmir Aliağa'da, İzmit arkadaşlar İzmit'te, Mersin Ataş'ta. Buralarda petrol rafinerisi var. Yine sebebi ne? Ulaşım arkadaşlar. Ulaşım, ulaşım, ulaşım. Çünkü ulaşım önemli bir yere sahip arkadaşlar. Ulaşım ağı önemli. Evet, enerji arkadaşlar. Dedik ki enerji üreten mi daha gelişmiştir, tüketen mi? Tabii ki enerji tüketen daha gelişmiştir arkadaşlar. Şimdi kömürün uzak yerlere taşınması maliyetli arkadaşlar, değil mi? Kömürün uzak yerlere taşınması maliyetli. E ne yapacağım o zaman ben? Ee, örnek verin, demir çelik fabrikası kuracağım ya. O zaman dışarıdan getireceğim ben. Taş kömürüne yakın yerlerde işte Karabük ve Ereğli'de arkadaşlar demir çelik tesisleri var. Sebebi nedir arkadaşlar? Ham madde yakın değil, enerjiye yakın. Çünkü ben demiri ne yapıyorum? Samsun'dan getiriyorum. İşte e, Sivas'tan getiriyorum. Burada ne yapıyor? Demirin getirmesi daha kolay. Manisa Soma'da, Muğla Yatağan'da, Kahramanmaraş Afşin Elbistan'da arkadaşlar e, termik santraller var. Burada arkadaşlar ne yapıyor? Lignit aslında çıkmıyor. Burada ne var? Şey pardon, lignit çıkıyor. Değil mi? Yani enerjiye yakın arkadaşlar. Lignit de bir taş kömürü.
Rüzgar elektrik elde etmek için arkadaşlar genelde biz rüzgar deyince aklımıza Çanakkale ve İzmir geliyor. İzmir Alaçatı değil mi arkadaşlar? İşte burada ne yapıyorsun yine? Oralarda fabrika kurduğun zaman yine enerjiye yakın arkadaşlar. Enerji ham maddenin işlenmesi için gereklidir arkadaşlar. Biz bile enerjimiz düştüğü zaman ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapmıyoruz. Şimdi Ramazan geliyor malum. Ne yapacağız? İşte enerjim düştü, canım sıkkın, moralim bozuk diye ders çalışmamak için bahaneler uyduracağız. Enerji önemli arkadaşlar. Ülkemizde petrol ve doğalgaz arkadaşlar taş kömürü gibi bazı enerji kaynaklarını ithal ediyor. Yani dışarıdan alıyor arkadaşlar. Bu da bizler için arkadaşlar ne yapıyor? Bir külfet gerektiriyor tabii ki. Evet, iklim arkadaşlar. Ülkemizin özellikle de fabrikalar kıyı kesimlerinde daha yoğundur arkadaşlar. Neden? Çünkü iklim açısından uygundur. Genelde Akdeniz iklimi değil mi? Sıfırın altına düşmüyor. Pazar. Arkadaşlar en önemli şeylerden bir tanesi sanayide pazardır. Yani bir ürünü ürettiğin zaman pazar bulamazsan sıkıntılıdır. Mesela bir tane öğrencimin babası soba fabrikası vardı. Diyordu hocam soba satamıyoruz. Biz bile doğalgaz kullanıyoruz. Niye? Artık doğalgazla birlikte soba kullanımı azaldı arkadaşlar. Pazar önemli bir yere sahip. Alıcı kitlesinin olmadığı bir yerde sanayinin gelişmesi mümkün değil. Özellikle de kalabalık olan İstanbul, İzmir, İzmit, Adana, Bursa gibi arkadaşlar pazar alanı gelişmiş yerler buralar arkadaşlar. Evet, Türkiye'de arkadaşlar organize sanayi bölgeleri O S B. Organize sanayi arkadaşlar düzenli bir kentleşmenin sağlanması, çevre sorunlarının önlenmesi ve imalat sanayisinin belli bir plan dahilinde gerçekleşmesi için kuruluyor. Ee, özellikle şehrin dışında O S B'ler yani organize sanayi bölgeleri kuruluyor. O şehre can veriyor aslında. Şimdi Ö S Y M'nin sorduğu soruya bakalım arkadaşlar. Diyor ki şuradan tarımsal üretimde diyor. Bakın tarımsal üretimde buğday arkadaşlar buğdaydan ben ne yaparım? Un yaparım. Bundan da bisküvi yaptım. Şimdi fark ettiniz mi? Bisküvinin ham maddesi ne olmuş oldu? Şöyle bir geriye dönüş yaptığım zaman bisküvinin ham maddesi arkadaşlar buğday olmuş oldu. Geriye dönüş yaptığım zaman. Diyor ki Türkiye'nin sahip olduğu yeraltı kaynaklarının etkin kullanımında aşağıdakilerin hangisi görülmez diyor arkadaşlar. Şunu şöyle sileyim bir.
Şimdi bakalım. Demir. Demirden sac yaptım. O sacdan da gemi yaptım. Şimdi ben gemiyi neden yapmış oldum? Geriye döndüm. Demirden yapmış oldum arkadaşlar. Yani geriye dönüş yaptım. Boksit. Boksitten alüminyum yaptım. Ondan da konserve kutusu yaptım. Şimdi şöyle bir geriye döneyim. Konservenin ham maddesi ne oldu? Boksit. Bor. Şimdi bor, biliyorsunuz şu anda da boron var arkadaşlar deterjan olarak. Şimdi artık bir e, dezenfekte ürün yapıldı ama ismini tam hatırlamıyorum. Kullanılıyor. Isıya dayanıklı cam ve tencere, yani bor camı. Şimdi bor camın ham maddesi ne oldu? Geriye döndüm. Bor. Petrol. Petrolden yapay kauçuk yaptım. Ondan da otomobil lastiği. Şimdi otomobil lastiğinin ham maddesi ne olmuş oldu? Geriye dönüş yaptım. Petrol. Burada bir sıkıntı yok. Ama şimdi gelelim arkadaşlar. Fosfat. Fosfattan ben gübre yaptım. Gübreyi de toprağa attım. Şimdi toprağın ham maddesi fosfat mı? Değil arkadaşlar. Şöyle olsaydı. Fosfat, gübre, bomba. Bombanın ham maddesi ne olmuş olurdu? Fosfat. Toprağın ham maddesi zaten topraktır arkadaşlar. Ben burada geriye dönüş yapamıyorum arkadaşlar. Değil mi? Bakın. Fosfat, gübre. E buradan da toprağa atmışım. Ama toprağın ham maddesini geriye döndüğüm zaman, geriye döndüm. Toprağın ham maddesi fosfat değil. Evet arkadaşlar, Türkiye ekonomisinde hizmet sektörünün yerine bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar beş tane e, ekonomik faaliyet türleri var. Birincisi, birincisi arkadaşlar tarım, tarımcılık, ormancılık, madencilik, balıkçılık, tavukçuluk, bunlar birincisiydi. İkinci, yani şeker pancarını birebir tarladan aldığını düşünün. İlkellik, bu birinciydi. İkincisi ise arkadaşlar şeker pancarını aldın, fabrikada şeker ürettin. Yani fabrika, sanayi ikinci faaliyetti. Üçüncüsü ise arkadaşlar hizmettir. İşte öğretmenlik, doktorluk gibi. İnşallah sizler de hizmet sektörünün bir elemanı olacaksınız. Yani şeker e, ürettin, şeker ürettin, sattın. Bu üçüncü olmuş oluyor. Dördüncüsü ise arkadaşlar online hizmetler. Şeker fabrikasının internet sitesini yaptım mesela. Bu dördüncü. Beşincisi ise arkadaşlar şeker fabrikasının büyük yöneticilerini düşünün. Yani C E O'lar. İşte Cumhurbaşkanı gibi, bakanlar gibi büyük yöneticiler arkadaşlar. Bunlar C E O'lar. Beşinci ekonomik faaliyet. En önemlisi arkadaşlar hizmet arkadaşlar. Hizmet sektörü arkadaşlar tarım ve sanayinin dışında ekonomik faaliyetleri içine almaktadır.
Türkiye'de arkadaşlar ekonomik sektörün gayri safi milli hasıla içerisindeki payı fazladır arkadaşlar. Önemli bir yere sahiptir. Bakın ekonomik sektörlerin arkadaşlar iki bin on yılına baktığımız zaman hizmet sektörü yüzde yetmiş iki değil mi? Şimdi e, sanayi yüzde on dokuz, tarım ise yüzde sekiz arkadaşlar. Demek ki sanayi, pardon hizmet önemli bir yere sahip arkadaşlar. Evet, ticaret arkadaşlar. Şimdi hatta e, ilk ticaret kısmına baktığımız zaman Kültepe, Kaniş, Karon'da arkadaşlar Kayseri'de ticaret yapma amacıyla değil mi Anadolu'ya yazı gelmişti. Ticaret önemli bir yere sahip arkadaşlar. İnsanların çeşitli ihtiyaçları doğrultusunda ortaya çıkmış ve genel anlamda kazanç elde etmek için yapılan her türlü mal ve hizmetlerin alınıp satılması arkadaşlar ticaret. Eğer ülke içerisinde yapılırsa iç ticaret, ülkeler arası yapılır ise dış ticaret olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi iç ticarete bakalım. İç ticaret arkadaşlar. Burada en önemli şeylerden bir tanesi iç ticarette arkadaşlar ulaşım arkadaşlar. Ulaşım ağı gelişmesi lazım. Şimdi Türkiye iç ticaretin geliştiği bir ülkedir arkadaşlar. Bölgemizde farklı tarım ürünleri yetiştiriyor. Şimdi Antalya'dan mesela buraya muz geliyor. İşte buradan da oraya tarım ürünleri gidiyor. Otomatikman ticareti geliştirmiş oluyor. Bir de arkadaşlar iç ticaretin gelişmesinde en önemli şeylerden bir tanesi tarım arkadaşlar. Ürünler dedik. Bir de nüfus arkadaşlar. Çünkü tüketim olması lazım. Sanayi ürünlerin üretim miktarları arkadaşlar ve çeşitlerin artması da ne yapıyor? Ticareti geliştiriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar en önemli şeylerden bir tanesi tabii ki teknoloji arkadaşlar. Çünkü bir ürünü üreteceksin ve satacaksın. Arkadaşlar ticarette en önemli şeylerden bir tanesi de arkadaşlar şu. E, küresel anlamda tüm arkadaşlar e, dünyayı ve Türkiye'yi de etkilemesi lazım. Bakın ticaretin geliştiği merkezlere baktığımız zaman genelde nüfusun yoğun olduğu yerler İstanbul, İzmir, Ankara, Adana, Bursa, Kayseri, Konya, Antep buralar önemli. Türkiye'de bakın Ö S Y M şöyle bir soru sormuş. Türkiye'de iç ticaret hacminin artmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi en azdır diyor. Endüstriyel üretimin bölgeler arasında farklılık göstermesi. Yani bir yerde e, en basitinden şunu söyleyeyim. Bir yerde maske üretiliyor. Buraya gelmesi lazım değil mi? Ne yapıyor? Orada bir sanayi tesisi kurmuş. Ne yapıyor? Endüstriyel üretimin bölgeler arasında farklılıklar gösterilmesi. Yani Marmara gelişmiş, işte Doğu gelişmemiş. Marmara'da üretilen ürünler Doğu'ya gönderiliyor.
Ulaşımın ve ulaştırma sektörünün gelişmesi lazım. İşte hava yolu, karayolu, deniz yolu bunlar önemli. İklimin bölge arasında farklılık göstermesi arkadaşlar. Mesela burada arkadaşlar yeni yeni karpuzlar üretilmeye başladı. Şimdi Adana'daki karpuzlar buraya gelecek değil mi? Sonra burada üretilmeye başlayınca fiyat düşecek. Demek ki iklimin bölgeler arasındaki farklılık göstermesi de etkili. Ülke nüfusunun artması arkadaşlar. Nüfus ne kadar fazla olur ise tüketim de o kadar fazla olacak. Fakat küçük boyuttaki yerel pazarların bulunması. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, büyük e, marketleri düşünün arkadaşlar. Hemen hemen her mahallede var. Bu market şirketlerinden bir tanesi iflas ederse tüm Türkiye genelinde zarar görür. Ama bir mahallenizdeki küçük bakkal iflas ederse sadece o mahalledeki insan zarar görür. Ya da o adam. Bakkal sahibi. İşte arkadaşlar küçük boyutlu yerel pazarların bulunması iç ticaret hacminde çok da önemli bir yere sahip değil arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar gelelim dış ticaret arkadaşlar. Dış ticaret arkadaşlar ülke arasında mal alınıp satılması olayına biz dış ticaret diyoruz arkadaşlar. İthalat almak, ihracat satmak arkadaşlar. Şimdi şu tablo önemli bir yere sahip arkadaşlar. Bu tabloda arkadaşlar şu oklarla dışarı gösterdiğimiz arkadaşlar sattıklarımız şunlar. Ne satıyoruz arkadaşlar? Otomotiv. Bu arkadaşlar önemli bir yere sahip. Şimdi sorularda geliyor. Otomotiv satıyoruz. Şimdi şöyle algılanmasın arkadaşlar. Biz hocam otomotivimiz kendimize ait otomotivimiz yok ki. Arkadaşlar otomotiv e, parçalarını satıyoruz. Tekstil ürünleri, tekstil ürünleri, elektronik aletler, televizyon, buzdolabı. Mesela arkadaşlar televizyonda, buzdolabında dünyada önemli bir yere sahibiz. Baklagiller, zeytin, işte meyve, sebze satıyoruz. Mobilya, mesela önemli mobilya merkezlerinden bir tanesi Kayseri değil mi? Mobilya, cam, çimento, seramik. Bunları arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Satıyoruz. Bakır, krom, bor, feldspat, mermer, lüle taşı, demir çelik. Bu arada arkadaşlar bir ülke ham madde satıyor ise gelişmekte olan bir ülkedir. Canlı hayvan arkadaşlar hem alıp hem satıyoruz. Fındık arkadaşlar, fındık, çay bunları arkadaşlar ne yapıyoruz? Satıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de arkadaşlar gelelim aldığımız ürünler neler arkadaşlar? Aldığımız ürünlere bakalım.
Şimdi ne alıyoruz biz? Arkadaşlar makine, e, bakın makine, optik aletler, ulaşım araçları. Sonra ne alıyoruz? Tropikal meyveler, muz, kahve, ananas, hurma, silah alıyoruz arkadaşlar. Elektronik araçlar, ilaç, boya, bunları alıyoruz. Petrol, doğalgaz, bunları ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz yurt dışından alıyoruz arkadaşlar. Aldığımız ürünler bunlar arkadaşlar. Serbest ticaret bölgeleri arkadaşlar. Bunlar Kayseri'de de var. Ee, sanayi teşvik etmek adına bazı serbest bölgeler var. Trabzon, İstanbul, Mersin, Antalya arkadaşlar, Mardin, Antep, Adana buralarda. Burada arkadaşlar gümrük vergisi alınmıyor. Yurt dışından direkt geliyor. Transit ticaret olarak düşünün. Ee, alanda veren de vergi ödemiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, transit ticaret. Transit ticaret de şu arkadaşlar. İran'dan ya da Suriye'den Türkiye'de arkadaşlar petrol yüklü bir araç girdi. Türkiye'ye girerken para veriyor. Ee, Yunanistan'a gönderecek mesela. Yunanistan'a çıkarken de para veriyor. İşte biz buna transit ticaret diyoruz arkadaşlar. Yani o ülkenin yolunu kullanmış oluyor arkadaşlar. Buna biz transit ticaret diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Türkiye'de ulaşımda kalalım. Biraz sonra ben yine size tekrar arkadaşlar link göndereceğim. Oradan bakacağız.